Hiç Instagram'da dolaşırken herkesin hayatının mükemmel göründüğünü fark edip kendi hayatınızı yetersiz hissettiniz mi? Ya da TikTok'ta herkesin başarı, mutluluk ve popülerlik yarışında olduğunu görüp adeta hızla akan bir onay çarkında kendinizi hapsolmuş hissettiniz mi? Psikolojide bu durum, sosyal karşılaştırma ve toplumsal baskı mekanizmalarının modern bir tezahürüdür. Sosyal medya görünmez ama güçlü bir norm yaratır. Herkes mutlu, herkes başarılı, herkes sosyal. Bu norm bireyde yetersizlik, kaygı ve değersizlik hislerini tetikler. Beynimiz tarih boyunca sosyal kabul ve aidiyet için programlanmıştır. Sosyal medya bu kadim ihtiyacı sürekli ölçümleyen, karşılaştıran ve onaylayan bir mekanizmaya dönüştürür. Her beğeni sayısı, her takipçi artışı aslında bir yeterlilik testi gibidir. Bu baskının etkisi sadece bireysel değil, toplumsal bir boyuttadır. İnsanlar farkında olmadan kendilerini ve çevrelerini sürekli değerlendirir, doğal ritimlerini kaybeder, gerçek bağlantılardan uzaklaşır. Sessiz bir kaygı çoğu zaman görünmez ama yaygın bir epidemidir. Bu döngüyü kırmak için bilinçli farkındalık şarttır. Sosyal medya kullanımını sınırlandırmak, içerikleri eleştirel gözle seçmek ve gerçek hayattaki bağları güçlendirmek sessiz ama güçlü bir direniştir. Unutmayın, sosyal medya hayatın kendisi değil, yalnızca bir yansımasıdır ve gerçek değeriniz dijital ölçümlere bağlı değildir.